Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berkay arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube Tycoon oynayacağız arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. YouTube Tycoon'da arkadaşlar YouTuber olmaya çalışacağız arkadaşlar. İyi seyirler. Şuradan böyle paralarımızı alalım. En iyi YouTuber ben olacağım ha. 5 TL, 10 TL şunu ver. Ücretsiz. Bu ne? Bilgisayar satın al. Ben 35 lira bir biriktireyim. Oo, birikmiş zaten. Şöyle alalım. Bilgisayarda biraz kayıt mayıt bir şeyler alalım. Kayıtlarımızı aldık. Hadi bakalım. Düzenlendi. O zaman 250 TL istiyor. 205, 245, 275. Aa, Robux sistemi abi ya. Ne diyor duvar? 100 TL. Birikmiştir. Evet. Şöyle alalım. Kimse gelmesin. Bir 100 lira daha. O kaç TL istiyor? 250. Hemen gidelim, ikinci duvarı da alalım. Ve sonra bunların arasında pencere yapacağız. Pencere ne kadar istiyor? Zaten yetisi zaten yeşil olacak. Tamam. O 1000 istiyor. 1000 bayağı. Onu şimdi yapmayalım. Şunları alalım ki daha çok olsun. 750 var. Bir gidelim arkadaşlar. Bu da para biriksin. Ben dedim bir arkadaşlara bakayım. Oğlum şunlara bak lan. Kapısı kilitli olmayan bir yere gitsem. Ah, şurası. Selamünaleyküm. Emmoğlu. Alo. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Ben oğlum, senle benle aynıyız. Aa, buraya yatak mı koyuluyor? Kardeşim sen de bilgisayar koymuşsun. Vay vay vay. Tamam arkadaşlar, o zaman bizde de böyle bir yerde bir yatak olacak. Burası kahverengi, bildiğin neye benziyorsa artık. Biz gidelim bir kendi tacımıza. Biz buyuz arkadaşlar herhalde. Biz herhalde YouTuber bundan olacağız. Böyle bir şey. Burada bir geçelim.
Buralarda bir yerde bir yatak olacak. Yatağın kilidini aç. 5 abone. Ana. Bunu alabiliyor muyum? Yok. Ha benimki de aynı. Ben 5 Robux zannettim lan. 5 Robux zannettim. Bu ne? Aa, bunu da aldık. Bazılarını alabiliyormuşuz arkadaşlar ya. Ne kadar para oldu? 1575. Şu 750'yi alalım. Gidelim bir de bunu alalım. Tamam, pencereleri de koyduk. Lazer kapısı. Of, 5000 lira. Pek gerek yok ama şimdi almama gerek yok. Evet. Aa, zaten almak zorundayız abi. Başka ne alacağız? Bitkileri satın al. Ama evde bitki ne alaka ya? Mutfağın yerine koyarsın, balkona koyarsın, anladım da. Neyse artık yapalım, boşver. 3000 lira istiyor bu da ya. Hızlı hızlı artmasını istiyorum ya. Bunları hala alabiliyor muyuz? Aa, aldık. 300 aboneliği aldık. Arkadaşlar abone olun. Abone. Aa bak şurada 411, 413. Paranın altında aboneler var arkadaşlar. Ben de diyorum bu nasıl oluyor? O zaman arkadaşlar bir 750 abone olalım. Hadi abone abone abone. Herkes abone olsun arkadaşlar kanala. Hadi bir dakika kapat. Oğlum burası bildiğin otel yaptınız lan. Bir dakika şu kırmızıya bakayım. Oo bak ben bunu seçebilirdim ama ben gittim bir logo seçtim. O logo şu an gözükmüyor. Daha yeni yaptım. Ama kardeşim bir kilidi aç ya. Öleceğiz. Hayır. Öldük ya. Ne kadar para? Uf, 2550. 50 50'şer mi gidiyor? Lan neden o kadar kaldı? Ve 513 abone. Hadi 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 basın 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 basın. Hadi şöyle bir 5000 yapalım. Hop hop hop. Daha fazla koyamıyor muyuz oğlum buraya ya? Bu ne oğlum? Daha burada bir sürü yer var. Buraya daha 1, 2, 3 tane koyabiliriz belki. Şunu da alalım. Evet, bitkileri satın al. Ana. O 4 tane bitki. Şimdi 5000 lira biriktireceğiz. 1750 abonelik. Oha. Arkadaşlar abone olun abi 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 hadi bas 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 bas. Bas bas bas. Oğlum bu kırmızıyla maviler normal alabiliyorum ama bu yeşiller Robux'lu. Şimdi ben bu 5000 lirayı alacağım. Başka kırmızı yok ki burada. 625 ikişer ikişer gidiyor ya.
Hop 5000. Yok olmadı. Hadi hadi hadi, ne kadar veriyorsunuz? Ne veriyorsunuz? 5. Sen ne kadar veriyorsun lan? 30. Sen? Sen ne kadar veriyorsun? 150. İyi iyi. Verin hadi. Bu YouTuber logosu veriyormuş lan. Bak YouTuber logosu. Beni de YouTuber yapıyor. Oha ya. Gel spor yapalım arkadaşlar biraz. Ama olmuyor böyle. Şimdi böyle olacak. Bizi götürüyor ya. Bu daha hızlı. Of of. Evet. Lazer kapımızı alalım. Ve şimdi bunu koyduk da herkes böyle zıplamasın gelip. <laughs> Ben bile geçince ne oluyor? Ölmüyorum. Eğer bunu basarsam arkadaşlar millet geçebiliyor. Ben bunu bir kırmızı yapayım. İyi, burada başka duvar yok mu? Neyse. Biz aha 750 abone. Hoppali, bundan aldık. Burada şey aldım da sıfırlanmadı. Çok iyi. Oğlum başka kırmızı bir şey yok ki, ben daha ne alacağım? Ben bunu alacağım, ondan sonra başka şeyler gelecek. Oha, başka bir şey yok. Bunu alamıyoruz. Tamam, 2760 lira paramız. Biz bir çıkalım. Kilidi olmayan bir yere gidelim. Dur bir dakika, ben şu mavi eve bir gideyim. Gidemeyeceğim ama şu ne? Buna bir bakalım. Belki açabiliriz. Aa, Robux. Robux istiyor. EZ7709 anladım. Kardeşim ne yaptın? Bak be, o abone oluyorlar arkadaşlar. Şuna bakın. Çekmeceyi bile almış. Bu çekmeceyi almış. Bu ne, televizyon kilidini aç. 13 abone. Kanepeyi güncelleyin. 19.000 abone. Halıyı güncelleyin, 27.000 abone. Oğlum ben bunlarla ne yapacağım? Aa, bu ne lan? Benim bilgisayar nasıl böyle değil? Herhalde bunu yeniliyorlar. Yükseltici satın al. 20.000 abone mi diyor? Ana ben bu çekici alayım arkadaşlar. Çalacağım bundan. Nasıl bir şey bu? Boom. Kardeşim kusura bakma, seni öldürmeye çalışacağım. Öyle sen de öl. Ölmüyor. <laughs> Neyse ben kendi evime gideceğim. Bu soba bende kalsın. Vay evime geleni var ya, pata tükederim ha. Neyse. 1099 abone, 2000.